İticilerin sesine ek olarak kasnak sesi gibi gelen sesi yabancı kaynaklarda araştırdığımda bu yaşlardaki 4.0 ve 5.2'lerde tamamen normal olduğunu öğrendim. Hatta Reddit'te bir kullanıcı eski bir Chrysler mühendisi olan arkadaşını aramış ve sesi dinletmiş. Sesin tamamen normal olduğunu o da teyitlemiş. Benim şahsi düşüncemse kalın yağ itelemekte zorlanan yağ pompası. Kışlık bakıma başlarken motorun içini temizlemek için önce bir katkı koyuyorum. Bu katkı eski yağ eklendikten sonra motor 10 dakika rolantide çalışıyor. Bu tarz temizlik ürünlerini kullandıktan ve eski yağı boşalttıktan sonra dilerseniz ucuz bir yağla motor için durulama yapabilirsiniz. Üreticinin tavsiyesine göre buna gerek yok. Karter tapasını açıp eski yağı 15 dakika boyunca süzdükten sonra direkt olarak yeni yağ koyabilirsiniz. Bu tarz bir katkı kullanırsanız yağ değişimini yaptıktan sonra ilk birkaç yüz kilometre boyunca yağ basıncına dikkat etmeniz gerekmektedir. Motor içinde çözünen kurumlar yağ pompasının filtresini tıkayabilir. Eğer böyle bir durum olursa yağ karterini tamamen çıkartarak süzgeci temizlemek gerekmektedir. 10. dakikaya yaklaştığımızda motorun sesi bu şekilde. Bu arada bu işlem mutlaka sadece rolantide yapılmalı ve 10 dakikalık süre aşılmamalıdır. Karter tapasını açmadan önce yağ kapağını çıkartıyorum. 16'lık lokmayla karter tapasını açıyorum. Yağı etrafa saçmadan toplamak büyük keyif. Yağın 15 dakika süzülmesi yeterli yazsa da acelem olmadığı için 45 dakika boyunca süzülmesine yardım ediyorum. Karter tapasına bakır contayı da koyduktan sonra tapayı yerine takıyorum. Tapayı elle sıkmadan önce yuva kısmında tekrar kalmış olabilecek kurumlar için bir temizlik yapıyorum. Tapayı elle sıkılacak noktaya kadar sıktıktan sonra tork anahtarı yardımıyla 34 Nm'de torkluyorum. Bu arada lokmayı uzatma aparatıyla kullanmak torkta birazcık kayma yaratır ancak bu noktada çok da öneme alınacak cinsten değil.
Son yağ değişimini bir yağ servisinde yaptırmıştım. Hiç de filtreyi acaba sökemediler de değiştirdik deriz ne olacak diyecekleri aklıma gelmemişti. Yine de filtreyi önce elle sökmeye çalışıyorum. Ancak tabii ki bu mümkün olmuyor. Bizim araçlarda filtrenin bulunduğu konum itibariyle açıda çok sıkıntılı. 4 harfli Çin sitesinden aldığım aparatla sökmeye çalışsam da bu da fayda etmiyor. Zaten filtrenin konumu da aparatın hareketine müsaade etmiyor. Yaklaşık bir saatlik denemeden sonra bu işin olmayacağına karar veriyorum. Daha sonra farklı aparatlarla farklı denemeler yapıyorum. Tüm denemeler başarısız olunca filtreyi nasılsa tekrar kullanmayacağız. O zaman deliyim gitsin rahat rahat çıkartırım diyorum. Öncelikle filtrenin içinde kalmış olan yağın süzülmesini bekliyorum. Daha sonra filtrenin yan tarafından delik açmaya çalışıyorum ancak çekici vuracak mesafe bile olmadığı için yine zorlanıyorum. Netice itibariyle iki tornavida yamulttuktan sonra bu işin de olmayacağına karar veriyorum. Biraz mola verip sakinleştikten sonra babamın icat ettiği ve benim geliştirdiğim farklı bir sistem kullanıyorum. Bu aparat sayesinde aşağıdan uyguladığım kuvvet doğrudan filtreye gidecek. Sonunda çıkmayan filtreyi çıkartmayı başardım. Yeni filtreyi takmadan önce içine birazcık yeni yağdan koyuyorum. Muhtemelen çıkartamadığımız filtrenin contası daha önceden yağlanmamıştı. Dolayısıyla yeni filtreyi takmadan önce contasını güzelce yağlıyorum. Sıra geldi filtrenin içindeki yağı dökmeden yerine takmaya.
Filtreyi düzgün yağladıysanız elle sıkabildiğiniz yere kadar sıkmak aslında yeterli. Ben bu şekilde sıktım ama siz içim rahat etmez derseniz aparat yardımıyla bir miktar daha sıkabilirsiniz. Daha sonradan bir yağ kaçağı var mı tespit edebilmek için yağ kalıntılarını balata spreyiyle temizliyorum. Karter tapasından ve filtreden yağ kaçağı olup olmadığını görmek için 1 litre kadar yağ ekliyorum. Aslında motor çalışıp içeride basınç oluşmadan yağ kolay kolay bir yerden damlamaz ama yine de kontrol kontroldür. Bu arada videoda kullandığım her şeyin ücretini ödeyerek satın aldım. Herhangi bir sponsorla anlaşmam yoktur. Yağın tamamen aşağıya erişmesini beklerken bu arada hava filtresini de değiştiriyorum. Yağın herhangi bir yerden damlamadığını gördüğümde aracın multivitaminlerini ekliyorum. Şimdi burada baştan söyleyeyim, ben katkı kutku işlerini aslında hiç sevmem. Bir arıza mevcutsa bunun onarımı ancak mekanik olarak mümkündür. Ben burada kullandığım 2 adet katkının ismini vermeyeceğim. Çünkü bunu verebilmem için ya çok büyük bir fayda görmem lazım ya da bir dyno test ya da kompresör testi gibi testler yapmam lazım. Buna mukabil markanın Amerikan markası olması ve Amerika'da çokça kullanıldığını okuduğum için denemeye karar verdim. Hem katkı markasının hem de motor üreticilerinin genel tavsiyesi kullanılacak katkıların motor yağ hacminin %20'sini geçmemesi yönünde. Bu kullandığım katkı 500 ml kadar ve iki farklı yoğunlukta sıvının motora ayrı ayrı ekleneceği şekilde dizayn edilmiş. İkinci kullandığım katkı ise Oil Stabilizer diye geçen, yağın özelliklerini sabit tutmaya yarayan bir katkı. Aynı zamanda motor içini temizlediğini ve itici seslerini kestiği iddiası da var. Tabii bunların çalışabilmesi için ilk koyulduktan sonra 20 dakika rolantide çalışması ve eğer yanlış hatırlamıyorsam 200 kilometre kadar da yol yapılması gerekiyor. Multivitaminlerimi de ekledikten sonra kalan motor yağını da ekliyorum. Ben burada çıkan motor yağını da tam olarak bildiğim için yağ çubuğunu kontrol etmiyorum. Ancak siz bu eklemeyi yaparken yağ çubuğunu da mutlaka kontrol edin. Yağı eklerken eğer akışın daha rahat olmasını isterseniz yağ kutusunun arkasında küçük bir delik açabilirsiniz. Ben unuttuğum için nasıl başladıysam öyle devam ediyorum. Ancak arkada küçük bir delik açmak yağın akışında çok büyük kolaylık sağlıyor.
Yağ ekleme işlemi tamamlandıktan sonra yağ kapağını kapatıp motoru rolantide çalışmaya bırakacağım. Sesteki değişiklikleri anlayabilmeniz için herhangi bir yeri kırpmıyorum. Bazı yerleri sıkılmamanız için hızlandıracağım sadece.
Eski yağı aktarırken kayıt almayı unuttum ama yağın dibinden inanılmaz fazla kurum çıktı. Bir 10 kilometre sürüş yaptıktan sonra aracın içinde kenarda dururken araç neden bu kadar sessiz diye endişelendim bile diyebilirim. Bu da 20 kilometre sürüşten sonraki hali. Katkı ile ilgili ilerleyen günlerde iyi ya da kötü gelişmeleri Instagram Story'den paylaşıyor olacağım. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.